Arkadaşlarımız bize bir oyun hazırlamış. Bakalım ne oluyor, izleyelim.
Yeter ama artık ya, yeter ama yeter. Ağlama artık.
Geldi mi yani o gün kızım? Yuvadan uçup gidiyor musun? Ananı bir başına mı bırakacaksın kızım? Ay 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 ay.
Anne yeter ama artık ya, ağlama şöyle.
Anan üzüldüğü için mi ağlama diyorsun kızım? Benim yavrum. Ay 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 ay.
Anne yeter ama artık ya. Yeter ağlama. Ya oy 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 diye ağlama mı olur? Eminem misin sen? Hemen ben de genç kızım. Evlenmek benim de hakkım. Hem yalnız değilsin ki, dedem de var.
Ama kızım deden kendine kadar var.
Oh be! Bugün de kefen yerine şalvar giydim. Sonra ne yaşasam kar bana. Her saniyem kıymetlidir benim.
Dede ya şu leblebiden azıcık versene ya, heyecanımı alsın.
Hadi oradan çirkin ördek yavrusu. Az yedi anan alsın sana.
Dedim ya sana. Deden, deden kendine kadar var. Dede şey baba sen de giyin de mehtap istemeye geliyorlar.
Mehtapımı isteyecekler.
Hı hı.
Ne manyaklar var ya. Ver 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 gitsin. Hatta içeri girmesinler. Dışarıdan ver gitsin. Neyse ben gidiyorum. Anasını ne yapıyorsanız yapın.
Aa geldiler geldiler anne ya, çok heyecanlıyım, geldiler.
Anasını bir başına bırakmaya ne kadar da hevesli. Ay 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 ay.
Ay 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 sen ne tatlı şeysin ya.
Yapma kız, bu ne gevşeklik. Oo kaynana nasılsın? Gel bir öpeyim seni. Ne haber kaynana?
İyi valla. Senden ne haber babali? Hop. Ver bir ense bakayım. Bu ne gevşeklik lan? Eşortman altı mı almaya geldin, kızımı mı istemeye geldin belli değil. Nerede senin ailen?
Pardon efendim, benim nene trafikte kaldı. Ee, babam da otoparkta arabayı yerleştirip geliyor. Aha geliyor.
Geldim geldim. Her yerim çamur oldu benim ya. Her yerim.
Hoş geldiniz.
Ay durun.
Hoş bulduk kızım. Bu ne ya?
Ay durun kusura bakmayın, siz bir ıslak mendil vereyim.
Allah razı olsun. Murtaza arıyor. Meşgule attım.
Zira meşhurum gözlerine yanaklarına.
Baba sen sen ne zamandan beri romantik müzik çalıyor?
Oğlum sen baban tam bir aşk erkeği olduğunu bilmiyor musun? Merhaba. Ben Şevket.
Merhaba.
Siz de gelinin ablası olmalısınız.
<laughs> Hayır, ben gelinin annesiyim. Ay ilahi çok güldüm. Düşeceğim diye çok korktum Şevket Bey.
Korkma. Ben yanındayım. Zira meleklerle düşmezler ki zaten.
Efendim tekrardan hoş geldiniz. Buyurun oturun. Ee, keyfinize bakın. Ben de kahveleri yapıp geleyim. Anne sen de gelsene kahve yapmana yardım edeyim.
Ay tabii ki. Şevket Beyciğim, oturun kendi evinizmiş gibi rahat edin. Ben şimdi geliyorum.
Bekar mı lan, bekar mı?
Ne?
Oğlum kaynana diyorum kaynana, bekar mı lan?
Ne diyorsun baba, buraya bana kız istemeye geldik. Kendine gel.
Oğlum tamam, kızı sana yapacağız, anası da bana kalır.
Yok anasının nikahı, sen ne diyorsun ya baba?
Oğlum ben doğru söylüyorum ya.
Saçmalama.
Nikahlı mı değil mi lan kaynana?
Nereden bileyim baba ya?
Nasıl bilmiyorsun ya? Mal lan.
Efendim kahveleriniz de geldi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Annem gelmedi mi?
Yok gelmedi.
Bana ama içeri gidiyorum demişti.
Allah Allah.
Ben bir sesleneyim o zaman. Anne! Anne gelir misin?
Geldim. Geldim.
Alo Murtaza. Kapat lan kapat kapat. Kıvılcım damlaları oluyor Murtaza, kapat.
Anne kız bu ne hal?
Kız ne var benim halimde, her zamanki halim. E Şevket Beyciğim, kolay geçti mi yolculuk? Rahat oldun mu? Malum her yer kar.
Çok rahat geldim taksici. İnanır mısın? Uzun, ince ten renginde naylon çorap giyiniyorum. elli yedi numara. Kar buz demeden seke seke geldim yani.
Vallahi çok mantıklı. Tabii eşinizin çorapları size ol- oluyorsa demek ki.
Efendim, eşim beni yıllar önce terk diyar etti.
Ay başınız sağ olsun.
Efendim öyle değil. Terk diyar derken terk edip gitti. Diyarbakır'a yerleşti. Aradığı huzur karpuzdaymış. Ee, sizin bey, beyefendiler nerede? Kendileri pek göremedik de.
Şey, o da yıllar evvel gitti.
Nasıl yani? Siz de mi terk edildiniz yoksa?
A beni değil, dünyayı terk etti.
Başınız sağ olsun. Toprağı bol olsun. Dönüşü olmasın.
Kim öyle?
Hani geri dönüp de zombi olmasın. O da aile eziyet çünkü.
Efendim muhabbetimiz bittiyse artık asıl konumuza geçebilir miyiz acaba?
Aa, tabii ki geçebiliriz kızım. Ama sen önce şu lambadaya bir dokun da etrafımız bir aydınlansın.
Aydınlansın da o gün yüzünü göreyim, gülüm.
Kusura bakmayın Şevket amcacığım ama e, lambayı açamayacağım çünkü ampul patlak.
Aa, ben almıştım çarşıdan bir ampul. Ama kim takacak ki yani?
Ben değiştiririm efendim.
Otur lan sen yerine. Ağzını burnunu dağıtırım lan seni. Benim olduğum yere kimse ampulü takamaz. Ayselciğim, ampul alabilir miyim?
Vereyim şöyle ampulü.
Bu kazayı da meşgule attık mı? O iş tamam.
Mehtap havadaki havayı görüyor musun? Sanki ampulü değil de İstanbul'u alıp çağ değiştiriyor.
Sorma ya.
Ne gülüyorsun sen öyle cimcime?
Efendim e, tekrardan hoş geldiniz. Sebebi ziyaretiniz neydi? Oğlunuz ne iş yapardı? Ev hakkımı alabilir miyim diye konuya ben gireyim dedim madem bu konuya.
Görüyorsunuz değil mi Şevket Bey? İki dakika hasbihal etmemize müsaade etmediler. Belli ki bizden geçti.
Öyle şey mi olur kız? Öyle şey mi olur? Sen ne tatlı bir şeysin öyle. Tamam mı? Tamam. Efendim? Bizim Bahadır. Damat damat olmaz. Bunun gibi eli tersini arka cebinden çıkartır.
Baba ne diyorsun sen ya? Beni öveceğin yere iyice gömdün. Şu güzel özelliklerimden biraz bahsetsene.
Oğlum, iyi olmayan bir şeye ben nasıl söz edeyim? Yok ki öyle bir şey. Gerizekalı mal lan bu.
Ya siz niye öyle diyorsunuz? Benim Bahadır'ım bir kere pırlanta gibidir. Tamam da onun yüreği şahanedir. Biz onu alıyoruz.
Ay Mehtapçığım almıyoruz. Kusura bakma ama ben de Mehtap, şey, Şevket Beyciğime kazık atamayacağım. Şevket Beyciğim kızımdır diye söylemiyorum ama yumurta dahi kıramaz. Yani beceriksiz tekidir. Yani benim gibi bir kadının bir eliyle böreğin harcını kararken diğer eliyle yufka açan kadının kızı nasıl böyle olur anlam veremiyorum doğrusu.
Börek mi dediniz? Bayılırım böreğe.
Faceniz var mı? Ekleşelim.
Var.
Sürekli kontak halinde olalım. Geceleri de sürekli ben olmayayım.
Şey bacım var. İsmim Ay Aysel Ahududu.
Tı?
Ekle beni Şevket Beyciğim.
Tındır var mı?
Var var.
Burada saç ekimi.
Snap'im de var Şevket Beyciğim. Böyle, böyle ağzını açınca e, dilini çıkaran köpek videolarım da var, izle.
Efendim, benim de kedi sniperlarım var. İzlemenizi tavsiye ederim. Seksi ev kedisi. Miau. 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 Ben hemen düşerim ya.
Ya Bahadır, baban annemi görünce resmen ciğer görmüş kediye döndü.
Aynen ya, şu an babamı tanıyamıyorum. Resmen kedi gibi pençe falan yapıp duruyor. Ya baba abartmadınız mı ya?
Ya Bahadır, baban anneme resmen yürüyor.
E senin annen de benim babama karşı boş değil. Ya, e, kızgın tavaya atılmış yağ gibi erkek kadın.
Ya Bahadır yeter artık, babanı öveceğini al biraz da beni öv. İsteyeceksen iste, ayrılıyorum bak.
Tamam istiyorum bir dakika. Baba artık şu kızı istesek mi?
Evet oğlum, haklısın. Geç bile kaldık. Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle sizi kendime istiyorum.
Baba ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum, sen gençsin, daha çok öğrenirsin. Oğlum ben evliyim ne olur. Bir düğün paramız var, ne olur ben evleneyim.
Baba Mehtap'ı önce bana alsaydı sonra sana Aysel teyzeyi alırdık ya öyle yapalım.
Ne olur oğlum ben evleneyim, ben evleneyim ne olur. Evet de, evet de Aysel, evet de ne olur, ne olur.
Ay bilemedim yani, çok ani oldu.
Ya anne hayır de hayır de ya, ben Bahadır'la kardeş mi olacağım?
Asıl sen kız kendin bulursun koca, ben buldum mu yapışmam lazım. Şevket Beyciğim, çeyizim hazır, beyaz eşyalarım da yeni. Gelip görmek isterseniz.
Görmek istediğim tek beyazlık, o da üzerindeki beyaz gelinliktir gülüm.
Ya anne resmen şu anda benim çeyizime hava atıyorsun. Dedemi çağırayım da sen gör gününü, dedemden istesin. Dede, dedeciğim.
Ay Şevket, babam, babam.
Korkma, benim niyetim ciddi.
Gene ne var ya, ne bağırıyorsunuz? Kuyruğun altına diken batmış eşek gibi.
Dede anneme kısmet çıktı.
Öpeyim elini baba.
Benim senin gibi oğlum yok. Gerçi zaten benim oğlum yok. Aysel bu kim?
Şey baba, bu benim taliplim, yani damat adayım baba.
He, o zaman çabuk istesin. Benim işim var, ben gideceğim.
Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavli.
Olmaz olmaz Efendim, oğlan gelip kızı istiyor da bu oğlanın annesi babası nerede? Bizim gelenek göreneklerimiz yok mu amcacığım?
Hmm, doğru söylüyorsun evladım. Senin anan baban gelsin.
Oğlum sen niye öyle bozanlık yapıyorsun? Sen niye böyle yapıyorsun? Senin niyetin ne? Neden böyle yapıyorsun? Ne böyle? Şimdi görürsün sen. Bekle sen. Bekle. Görürsün sen birazdan. Aha da anam geldi. Kapıyı aç lan.
Dur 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 oğlum sen gitme. Zaten yolumun üzeri. Benim çişim var. Ben açarım. Ay ay ay.
Biraz bekleyeceğiz sanırım.
Hey maşallah!
Oğlum sen niye böyle yapıyorsun?
Önce sen yaptın baba. Mehtap'ı önce sen bana alayım.
Oğlum görürsün sen. Canını bırakırım sen.
Önce sen. Önce sen.
Hı hı, tabii tabii. Hı hı, tabii tabii.
Ama bırak Şevket Beyciğim. Çocuğunla çocuk olma Allah için. Çekemediler aşkımızı.
Aşkımızı mı? Yuh ya, daha tanışalı on dakika oldu.
Ay sus kız sen. Hmm, çok daha, çok daha.
Aysel'cim, ne kadar güzel istirahat ederiz beraber. Farkında mısın? Birbirimize çok uyuyoruz. Oğlum ne bağırıyor? Kapat ortalığı, kapat ortalığı. Bana bir karışayım zaten.
Ay İsmail Bey, daha yeni tanıştık ama çok acele olmadı mı?
Vaktimiz yok Burcu Hanım. Vaktimiz yok Burcu Hanım. Seni gördüğüm andan itibaren var ya, şu kalbim kışın ortasında kalmış doğalgaz saati gibi pıt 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 diye atmakta. Hele sizin o gözleriniz var ya, gördüğüm andan itibaren gözlerim kör oldu, kör oldu.
Baba o kataraktan yahu, kataraktan on iki numara gözlük takıyorsun, ondandır o.
Ay nicedir böyle güzel lakırdılar duymadı benim kulaklarım.
Anne senin kulaklığın pili bitti de ondan ondan.
Lafı uzatmanın bir manası yok Burcu Hanım. Sonuçta görmüş geçirmiş insanlarız. Dur, hazırlıksız yakalandım da. Bari şu tansiyon aletini takayım. Burcu, benimle evlenir misin?
Ay tansiyon aleti hem de elektrikli. Evet, evet, evet.
Biraz zaman alacak ama durun bir tansiyonunuzu ölçeyim de.
Ya bir dakika ya, bu işin içerisinde bir saçmalık yok mu? Bizim haricimizdeki herkes kavuştu. Biri bu evin içine manyaklık gazı falan mı salıyor?
Vallahi ilk defa bu kız mantıklı bir şey konuştu. Şevket Bey, kimse bizim izdivacımıza engel olamaz. Ay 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 ay.
Korkma. Biz paramızla krallar gibi düğün yaparız. Kimse aşkımıza engel olamaz.
Bana bak, bana bak sen. Sen kimin dükkanını sattın da kazandın o parayı? Para da düğün de benim hakkım.
Nasıl yani? Kayınpeder, sizin hiçbir birikiminiz yok mu?
Yok.
Kefen param da mı yok?
O da yok. Ben çok serseri yaşadım ama iyi yaşarım. Bana evet iyi yaşatayım seni Burcu.
Murtaza arıyor. Alo Murtaza, Murtaza kapat lan kapat. Efendim Murtaza? Nasıl? Bizim Ayvalık'ta maden mi çıktı? Para para mı demeyeceğiz? Çok mutlu Murtaza, kapat lan kapat kapat.
Evlenecek miyiz baba?
Evleneceğiz oğlum, evleneceğiz.
Ay İsmail Bey, çok heyecanlandım. Galiba bana bir şey oluyor.
Nene!
Anne!
Nene!
Anne!
Nene!
Anne!
Açılın, açılın, açılın o kalbin gerçek sahibi buradadır, buradayken kimse iş düşmez.
Nene!
Ay İsmail Bey,
Ne sandın gülüm? Ben sana tekliften evet bana yaşatırım seni. Hadi kalk gidiyoruz.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.
Bitmedi daha dur bitmem lazım.
Demiş ya.
Bitmedi daha dur bitmem lazım.
Gel gel. El salla. El sallayın çocuklar, el sallayın. El sallayın. Eller havaya. Helal size. Herkes, herkes. Hadi bakalım. El sallayın. Eller havaya.